Merhaba. Çınar, merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin. Evet. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Evet. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir birlikte hayatı birlikte paylaşmayı çok seviyorlar. Zaten birbirini seven iki insan işte de birlikteler ve iş dışında da mümkün olduğu kadar bir aradalar. Aynı evi paylaşıyorlar. İkisinin de amacı, arzusu hiç ayrılmamak, hayatı sonuna kadar birlikte yaşamak. Bunun için aktiviteleri de repo günlerinde, repo zamanlarında birlikte yapıyorlar. Sosyalleşmek gerektiği zaman çoğu zaman birlikte etkinliklere katılmayı tercih ediyorlar ama siz onları göremiyorsunuz. Gazetecilerin olmadığı yere gitmeyi, yerlere gitmeyi tercih ediyorlar. Ve geçtiğimiz günlerde de Afra Saraçoğlu bir güzellik merkezine gitmeye karar verdiği zaman Mert'in de bazı ihtiyaçlarından dolayı Mert Ramazan Demir de sevgilisi de kendisine katıldı ve birlikte gittiler. Mert de orada kendisiyle ilgili bakımlar yaptırdı. Bu da onların bazı şeyleri birlikte yapmayı ne kadar çok istediği, arzu ettiği ve Hiç ayrılmayı düşünmediklerini de gösteriyor. Yani neredeyse günün her saatini birlikte geçirmek istediklerini gösteriyor. Bunu da siz onları çok sevdiğiniz için sizlerle paylaşmak istedim. Bunu da söylemek istedim. Ve Mert Ramazan Demir dün akşam da yine çok yakın arkadaşlarıyla, çok sevdiği, onun bir grubu var biliyorsunuz. O grubuyla birlikte dışarıya çıktı. Bir konsere gitti, bir sahne şovuna gitti ayrıca. Stand-up gösterisine gitti ve ikisinde de güzel saatler, güzel zaman geçirdi. Dönüşte de arabasına binerken biraz da çakır keyifti. Bir muhabir kendisine soru sordu ve izlemişsinizdir o videoyu. Sosyal medyada çok büyük ilgi çeken bir videoydu o. Biraz da muhabirin saflığından tabii Mert'e birkaç kelime konuşalım, birkaç kelime söyleyin diyor, birkaç kelime söyleyin diyor. Mert Ramazan Demir de olanca sevimliliğiyle birkaç kelime diyor, birkaç kelime, birkaç kelime diyor ve arabaya biniyor. Muhabir birkaç kelime söyleyin deyince Mert de birkaç kelime diye cevap verince muhabirin 2-3 kelime, muhabirin isteğini yerine getirmiş oluyor, öyle değil mi? 2-3 kelime söyleyin. Diziden bahsetseydik diyor. Afra Hanım'dan bahsetseydik diyor. Mert 2-3 kelime isteğini yerine getirip arabaya biniyor ve hadi bay bay diye kapıyı kapatıyor. Mert Ramazan Demir tabii 2 sene evvel böyle değildi. Bir gazeteci kendisine bir soru sorduğu zaman ne olursa olsun Mert Ramazan Demir beklerdi, o soruyu alırdı, cevaplandırırdı. Orada gazeteciyi mutlu ederdi ve öyle yoluna devam ederdi. Arabaya binerdi, yoluna devam ederdi. Ama muhabirler de kendilerini sorgulamalılar. Muhabirler de geçen zaman içinde, bu iki yıllık zaman içinde bazı gazeteciler, bazı muhabirler Mert'i ve Afra'yı yıpratmaya çalıştılar. Özellikle Mert'i kırdılar bazı muhabir. Benim meslektaşım onlar. Ama bunu söylemem gerekiyor. Özellikle Mert'i kırdılar. Adamın cinsel seçimiyle ilgili iftira atmaya kadar götürdüler işi. Cinsel hayatıyla ilgili. Bunlar çok çirkin, çok ayıp şeyler. Ve geçtiğimiz günlerde de yine menajeriyle cibinin arka koltuğunda otururken çek kızı çek, yakala çek kızı çek, kızı çek oğlum falan diye böyle. Yani bunlar hiç hoş şeyler değil.
Ne yakalayacaksın, ne yakalıyorsun, kimi çekiyorsun, ne oluyor? Mert Ramazan Demir'den skandal mı çıkarmaya çalışıyorsun? Yani bütün bunları gördüğü için Mert, bunları yaşadığı için artık o da mesafesini koydu muhabirlere, gazetecilere. Bundan da tabii zararı çeken asıl sizlersiniz. Onların hayranları sizlersiniz. Çünkü muhabir bir söyleşi yaptığı zaman, soru sorup cevabını aldığı zaman o aldığı cevabı eve götürüp üzerine yatmıyor. O cevabın, o kelimelerin, o cümlelerin, o video görüntülerinin alıp yastığının altına koymuyor. Size servis ediyor. Instagram'dan, YouTube'dan sizlere sunuyor, sizlere servis ediyor. Sizler bilgileniyorsunuz hayranı olduğunuz sanatçıyla ilgili. Dolayısıyla Mert Ramazan Demir soru cevap vermediği zaman bunun sıkıntısını siz yaşıyorsunuz. Sizin sormak istediğiniz sorular onlar çünkü. Sizin merak ettiğiniz sorular. Gazeteci ünlülerle halk arasında köprüdür. Gazetecinin işi halkın merak ettiklerini, magazin muhabirinin işi ünlülerden öğrenip hayranlarına sunmak. Ama gelin görün ki muhabirler işlerini biraz yanlış yaptıkları zaman sanatçı ondan uzaklaşıyor, sanatçılar onlardan uzaklaşıyor ve böyle işte 2-3 soru sorar, 2-3 kelime söyleyin dediği zaman o da dalga geçer gibi Mert Ramazan Demir de 2-3 kelime diyor ve biniyor arabaya. İsteğine cevap vermiş oluyor, isteğini yerine getirmiş oluyor. Ama eski Mert olsa öyle demezdi. Peki derdi, ne konuşalım 2-3 kelime, hadi sor sorunu derdi. Eski Mert Ramazan Demir olsaydı. Mert Ramazan Demir bu hale siz getirdiniz. Muhabirler, gece çalışan muhabirler özellikle, bazıları tabii, hepsi değil. İşlerinde işlerini çok güzel, çok düzgün yapan arkadaşlarım var. Onları ayırıyorum bir kenara. Çok aklı başında olanlar var. Onları ayırıyorum bir kenara. Ama öyleleri de var ki yani Mert Ramazan Demir'i olduğundan başka göstermeye çalıştılar. Ve o yüzden Mert Ramazan Demir de Afra Saraçoğlu da çok temkinli, çok dikkatli sorulara cevap verirken, özellikle Afra muhabirlerin aklıyla neredeyse dalga geçiyor Afra'da. Afra da bunu bilerek yapıyor. Çünkü böyle yapması gerektiğini anladı o da. Afra'nın verdiği cevaplara bakın, aptala yatıyor muhabirler soru sorduğu zaman. Kızmıyorum. Ben bir gazeteci olarak Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'e kızmıyorum. Ben bugün bu işi yapan gazetecilerin iki nesil büyüğüyüm. Onların abisi de değilim, abisinin abisi sayılırım. Ama işlerini yanlış yapan muhabirlerden dolayı bu duruma geldi bu iş. Onu da belirtmek istiyorum. Böyle şeyler yazmayın çocuklar buraya. Böyle böyle çirkin kelimeler yazmayın.
Bunları da sizlere anlatmak benim görevim arkadaşlar. Muhabirler işini yapıyor. Nefes aldırmaması değil, işini yapıyor Ecem Buray ve bunu sizlerin adına yapıyorlar. Onların alacakları cevaplar sizlerin spoiler, spoiler, spoiler bir var mı, bir haber var mı, bir paylaşım var mı filan diye böyle çok büyük bir bekleyiş içindesiniz ya. Halbuki şimdi Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu 5'er dakika konuşsalar mikrofonlara, oho, sizin için dünyalar aydınlanır. Sizin için o kadar güzel bilgiler, o kadar bol bilgi alırsınız ki o anlattıklarında merak ettiğiniz pek çok şeyi öğrenirsiniz. Sadece 5'er dakika konuşsalar. Ama konuşmuyorlar. Kendilerini kilitlediler. Konuşmazlar da. Konuşmazlar da. Gazeteciler böyle yaklaştığı sürece konuşmazlar da. Gazeteciler bir de niyetlerini çok belli ediyorlar. Yani çok belli ediyorlar. Hemen bir şey olduğu zaman ayrılık mı var? Hemen bir şey olduğu zaman yani neden ayrıldınız? Hemen böyle bir tuhaf bir skandal arama çabası var. Halbuki bırakın, bırakın konuşturun. Konuşturunca zaten pek çok şey çıkar size, malzeme çıkar. İlla ayrılıktan, illa ihanetten yanındaki kızı çek, kızı çek. Ne var kızda? Yanındaki kızın kim olma ihtimali var? İstanbul'un göbeğinde, herkesin ortada olduğu bir saatte Mert Ramazan Demir çapkınlık için arabasına başka bir kızı mı alacak? Yani bunlar yanlış şeyler. Bunlar kalıcı şey, iz bırakan hatalar. Yapmaması lazım gazeteci arkadaşlarım bu hataları. Evinin önünde beklemek diyor kuşlara dair. Yani evinin önünde beklemek, rahatsız edecek şekilde beklemek çok yanlış. Çok yanlış. Yani nöbete bağlarsın işi. Arabanın içinde her gün bir arkadaş öğlene kadar, bir arkadaş öğleden sonra ayrı ayrı, iki arkadaş, bir arkadaş da gece tamam dışarı çıkarlarsa diye gazeteci işini yapıyor. Bir kişi, bir kişi, o da gözükmez. Arabanın içinde gözükmez. Bir şoför, bir muhabir. Beklesin, onun bir rahatsızlığı olmaz. Ama 3 kişi, 2 kişi, 4 kişi kapının önünde ayakta beklemek, oraya oturmak, duvarın üzerine beklemek, bunlar çok yanlış şeyler arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu akşam da bu kadar olsun. Bölüm var bu gece. İnşallah bölümü de seyredin. Ben yarın sabah YouTube'dan izleyeceğim. Bu akşam Galatasaray'ın maçını izleyeceğim. Canlı dediğim gibi. Ve bölümü yarın izleyeceğim.
Yarın yine inşallah değerlendirme yaparız, sizlerle konuşuruz. Bu arada kanalımı abone değilseniz, abone olursanız kanalıma sevinirim, memnun olurum. Beğen yapmanızı da rica ediyorum ve dostlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Hey Mamedova Nurbibi, fragmandan dolayı kötü oldum diyor. Olma, kötü olma. Olma kötü. İzle bakalım akşam. İzle, yarın yorumunu merak ediyorum, olur mu? Yarın Hay Mamadova Nurbibi. Yarın yorumunu merak ediyorum. Melek Akyüz İzle diyor. O da izle diyor. Kuşlara dair iyi akşamlar. Çemi merhaba Çemi. Bella Edis selam abi, nasılsın? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Gülşen İlhan söyle canım. Nehir. Yazdıklarıma bakarsanız abi diyor. Amil Kerimov abi seni TV'de ne zaman göreceğiz? Ya böyle iyi çocuklar ya. Kendi sosyal medyamı biraz geliştiriyorum. Twitter'da Bilal Özcan benim'i takip ederseniz memnun olurum. Twitter hesabım Bilal Özcan benim. Benim yani benim. Bilal Özcan benim. Atem merhaba Atem. Afra ve Mert'i Atem sevmiyor. Atem benim için burada öyle dedi. Çok kibirli, egolu insanlar diyor Atem. Atem sen nerelisin? Nereden yazıyorsun? Melek Akyüz abi kalp yap diyor. Kalp yine kalp. Kalp, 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 kalp oldu. Oldu. TV'ye çok yakışıyorsunuz diyor kuşlara dair. Teşekkür ederim. Abi Afra Mert'i çok seviyor. Mert davranıyor çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Jaski, Elanur. Abi taciz var mı? Anladığımız kadarıyla yok. Biraz sakin kalıp da düşününce yok. İpek yok. Çınar bakalım bölümde neler var göreceğiz. Elanur Demirel. Yani şu andaki fikrimiz yok. Şu andaki fikrimiz yok. Bizi yanıltmak istediler fragmanda. Fragmanda hepimizi taciz var şeklinde, hatta daha ötesi var şeklinde düşündürmek istediler. Öylelikle izleneceklerini zannediyorlar akıllılar. Yapım için söylüyorum. Ecem Boray Hoşsöz, Seyfer'in olmasa dizin yegane. Atem ben senin için buradayım diyor. Atem nereden yazıyorsun onu söylesene. Antalya, Ankara, İtalya, İstanbul, Fransa. Gülşen İlhan abi, Gülşen'cim söyle hayatım. Elanur Demirel teşekkürler abi, aboneyim diyor. Peki. Ahmet Ali abi Gaddar yükselişte. Ya Ahmet Ali, Gaddar'ın kaldırılma ihtimali de var. Eğer yükselmezse Gaddar yani gelecek sezonu göremeyeceği söyleniyor. Yükselişte olması iyi tabii. Yani oradan bir sürü insan ekmek yiyor çocuklar. Yo yo, ayrılık haberi yok Sabine.
Faruk. Özbekistan öyle mi? He, Faruk Abdurrahmanov. Melek Akgüz, abi Afra Mert aşkın en büyük destekçisi olduğun için seni çok seviyoruz. Ayla Atiz, merhaba Bilal abi. Merhaba arkadaşlar. Ben de sizleri çok seviyorum. Pelogatlara gitsin diyor Ecem Buray. Gitsin ya Pelo. İlker Erkin merhaba. Abonenim diyor. Teşekkür ederim. Nehir, amin olması daha kim bakacak temiz. Kirletmesi. Amil Karimov, Azerbaycan'a selam. Azerbaycan'a çok selamlar kardeşlerimize. Çok selamlar. Elanur, Pelin diziden çıkıyor mu? Ya çıkacağı söyleniyor ama yapımcı onu çok seviyor. Göndermez. Gülşen İlhan, abi yazıyorum cevap vermiyorsun. Hadi verdim Gülşen'cim, yaz. Yaz. Daha daha ne var ne yok. Yaz tatili planları yapıyor musunuz? Mahri Asrova, Bilal abi merhaba. Afra'yı çok seviyorum. Mahri, Melek Akyüz abi Nevra. Nevra ne oldu? Hamen Ersar, Seyfer, Seyran nerede? Irak'tan izliyorum seni diyor. Kimi Irak'tan izleyen? Hoş geldin Iraklı kardeşim. Jeon Jungkook, Türkmenistan. Atem, seninle Instagram'dan konuşacak mıyız? Atem konuşuruz. Yaz Instagram'dan. Yaz Instagram'dan. Nurten Haber. Abi lütfen gör beni. Gördüm Nurten. Nurten yaz lütfen. Ne yazmak istiyordun Nurten? Emine Yıldız. Merhaba Bilal abi, nasılsın? İyi misin? Bizim sinirimiz bozuldu akşamki fragmanda. Sakin olalım Emine. Ben çok sinirlendim. Ben çok sinirim bozuldu ama şimdi biraz daha sakinim. İyi ki varsın diyor. Teşekkür ederim Ecem. Dilek Şenyurt. Selam Bilal Bey. İzne çıkabilirsem yaz izni dolduracağız inşallah. Dilek çıkarsın inşallah. İnşallah. Ahmet Ali abi daha yeni sezonda olacak. Tural Mehmetov. Merhaba. Jeski abi Mert ile Afra tatile nereye gidiyorlarsa biz de oraya gideriz. Ayla Ateş, sizi ve Onur Akay'ı çok seviyorum. Haberlerinize inanıyorum. Ben de sizleri ve Onur'u çok seviyorum. Onur Akay iyi arkadaş. Mahri, Bilal abi Afra'mın destekçisi olduğun için. Gülşen abi ne olur Afra ablayı ve Mert abi görürsen onları çok sevdiğimi söyle. Ne olur İzmir'e, Türkiye'ye, İzmir'e, Buca'ya gelsinler. Buca'ya bekliyor. Nehir evet Nevra da hortlamasın geçsin. Emine Yıldız, Seyran'a öyle sahne yok diyorlar. Umarım yoktur. Ters köşe vardır. Emine Yıldız çok haklısın. Öyle olursa dizi biter. Tural geldi. Mehmet Ağa burada zaten. Tural buradaydı zaten. Abi sizi çok seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ben de sizleri çok seviyorum.
Nisan ayı da bitiyor, farkında mısınız? Ve en çok sevdiğim ay geliyor, Mayıs ayı. Müthiş güzel bir aydır Mayıs. Bence yılın en güzel ayı. Çünkü her yer çiçeklenir. Her yerde çiçek açar. Kış kırılır gider soğuklar artık. Yerini ılık güzel havalara bırakır. Mayıs'ı ben çok seviyorum. Polenler de biter artık değil mi? Nisan'da polenler çok oluyor. Mayıs'ta azalıyor. Bazı insanları çok rahatsız ediyor polenler. Ferit, ne olur herkes onları istiyor. Ne yapacağız İstanbul'da diyor Gülşen. Melek Akyüz, Ferit neden şaşırıyor fragmanda? Yayına bakalım. Yayını bekleyelim. Kuble kadar iyi yayınlar diyor. Sağ ol Kuble. Dilek, biz sonuna kadar Afram'ı destekliyoruz. Her konuda olağanüstü oyunculuk. Tural Mehmetov. Ay Tural, bizim çiçeğimiz sizsiniz diyor. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz arkadaşlar. Ben de sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arzgül, dizi bitecek mi? 3. sezonu yapacaklar. Melahat Yevlaya, onları çok seviyoruz. Ecem Buray, Seyran Hanım'a Feron'dan başka kimse dokunmasın. Papatya, iyi akşamlar. İyi akşamlar Yalı Çapkını. Melahat Veliyeva, Melek Akyüz. Melek Akyüz, Seyran'ın anne olmasını hepimiz çok istiyoruz. Emine Yıldız, Mert Remo'yu yine üstüne gitmiş gazeteciler onları daraltmasınlar artık. Daraltmasınlar. Ayrı değil onlar. Onlar ayrı değil. Mert'le Afra Saraçoğlu ayrı değil arkadaşlar. Saat 20'de Türkiye saatiyle saat 20'den itibaren ekran başına geçebilirsiniz. Dilek Şenyurt, Ahmet Ali, hayır. Gülşen İlhan, Ahmet Ali, hayır. Peki arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim arkadaşımsınız. İyi ki canlı yayınlarımı takip ediyorsunuz. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Ve beğeniyorsanız beğen yapın. Ve yorumlarda buluşalım. Yorumlarla da videoların altına görüşlerinizi belirtin. Ve dostlarınıza da kanalımı tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Sevincimi de gülerek belli ederim. İyi ki varsınız. Hafta sonları Dilek. İyi hafta sonları arkadaşlar. Peki cevap vereceğim. Robert Pattinson 8623 Atem. Peki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.